Yayında mıyız'ın bu haftaki ikinci bölümünde yine sizlerle birlikteyiz. Ee, aslında ikinci bölümde biraz daha böyle ben ileriye dönük yapılabilecek analizlere değinmek istiyorum Fenerbahçe takımına dair. Ee, çünkü daha eklenecek bazı isimler var, çıkan isimler var. Bunlarla ilgili ne düşünüyoruz? Ee, bu sefer senden başlamak istedim ama.
Neden? Niçin?
İçimden öyle geçti.
Peki tamam öyle olsun.
Neyle?
Yani ileri dönük neler olabilir? Bir kere e, Pelkas Yunan lakaplı, e, Yunanistan lakaplı.
Yunanistan. Bana da Sırbistan de artık.
Yunan Yunan diye kısa, kısa Sırbistan. Tesla diyeceğim sana. Üzerindeki tişörtten dolayı.
Bana da Hamburg'da.
Hamburg Tesla şey mi? Yavaş yavaş La Casa de Papel. Fenerbahçe'nin öyle bir şey olduğunu düşünsenize. Neyse. Ne diyordum ya? Aklımı karıştırdınız.
Yunanistan Pelkas.
Ha, Yunanistan.
Toparladım.
Yunanistan diyordum işte. Ee, Yunanistan tarafında da iyi şeyler oluyor. Yani hoca e, bu sefer ilk on birde başlattı. Ben şaşırdım. Kanatta belki mecburen kullandı ya da bilmiyorum, Ozan'ı kesmek istemediğinden de Pelkas'ı da kullanmak istediğinden ötürü belki kanatta kullanmıştır ama sanki böyle bir Ersin ne der bilmiyorum ama böyle baklava dizilişi mi maçı esnasında ya da öncesinde kafasında kurdu. Ee, ama o da bir kere çok e, birebir çalıma gitmeye çalışıyor. E, bu özelliğini belki biraz daha hocanın direktifleriyle kısması gerek. Onun dışında tabii ki takıma uyum sağlaması gerekiyor ama Kumaş iyi bir futbolcu. E, benim en çok bu maç beğendiğim e, şey de e, futbolcu da nedense tabii ki gene Altay oldu. Yani e, Ozan'ı ayrı bir yere koyuyorum ama Altay gene bence iki puanı e, kurtardı yani.
Ama bu işte mesela çözülmesi gereken bir durum değil mi? Yani bir kalecinin maksimum seviyede bir sezonda kurtaracağı maç aşağı yukarı bellidir.
Evet.
Fenerbahçe bu haklarını erkenden kullanıyor diyebilir miyiz? Altay gerçi mental olarak çok daha böyle üst algı boyutunda ama e, yani bir yerde bir çelme yersin çok kritik bir haftada.
Tabii.
Altay'ın işte kurtaramayacağı tutar. Ondan sonra iptal olursun. Aslında bu da önüne geçilmesi gereken noktalardan biri gibi geliyor bana Fenerbahçe adına. Sen ne diyorsun Ersin?
Ya biraz kaleci, kaleci kotasında mesela Muslera'nın on maç kotası var. Fenerbahçe'de Rüştü'nün on maç kotası vardı. Altay'ın kotası nereye kadar onu bir görmemiz gerekecek ama gayet kotadan yiyor. Mesela penaltıda köşeyi de bildi Altay. O penaltıyı da çıkartıyordu az kalsın.
Evet.
Yani nazar değmesin Altay'a o konuda. Ama Erol Bulut'un takımlarında her zaman defanslar parlar bak. Alanyaspor'da öyle bir defans zihniyetiyle oynattı ki yani Wellington'u stoper gibi gösterdi, Beşiktaş aldı işte.
Ya Beşiktaş'ı aldığı gün de söylemiştik Wellington'un sıkıntıları olacağını. E, çünkü açık takım stoperiyle kapalı takım stoperinin farklılıklarıydı o. Türkiye'de, e, büyük takım ve ya Alanyaspor gibi Anadolu takımları arasındaki zihniyetler farklı oluyor. E, Fenerbahçe özelinde Lemos'un yokluğuna mesela Serdar Aziz'in dolduracağı konusunda insanların şüphesi vardı. Penaltıda yine sıkıntılı, e, cümleler gördüm. Serdar'ın orada bence kesinlikle suçu yoktu. Bununla beraber e, golünü attı. Ke-, kendini affettirmemesine gerekecek bir şey yokken kendini affettirdi. Onun dışında Tisserand da mesela daha derli toplu gözüküyor. Çünkü Erol Bulut'un defansif sisteminde özellikle Gustavo da onların önünde olunca iki oyuncu da daha rahat hareket ediyorlar. Mesela Ebrar Hocam dedi Pelkas'ın durumu ne olacak diye. E ben Pelkas'ın yerinde olsam mesela her oyuncu kendine bir rol model alır ya, kimi izleyeceğim noktasında ben Valbuena'ya bir bakarım yaptıklarına. Valbuena da dar alanda hızlıca karar verebilen, paslarıyla dikkat çeken, yeri geldiğinde şutuyla da fark yaratabilen bir oyuncuydu. Mesela Pelkas'ın stili maksimum oraya doğru evrilebilir. Şu an kesinlikle o seviyede değil, yanlış anlaşılmasın söylediklerim ama Pelkas'ın Fenerbahçe'ye katkı verebilecek bir oyuncu olduğunu ve oynadığı ilk maçtan gerek şut tercihleriyle olsun, gerek e, liderlik vasfıyla olsun fark yaratabilecek bir oyuncu olduğunu söyleyeyim. Samat da biraz e, gerek milli takım dönüşü diyelim, gerekse herhalde milli ara sebebiyle, biraz on beş günlük ara sebebiyle e, keyifsizdi sanki. Özellikle o karşı karşıya kaçırdığı golde de o vardı ama toplar Samat da bir şey olmaz ona. E, bizi Cisse'ye mahkum etmesin ama Cisse iki kaçırır, iki atar, iki kaçırmasını yaptı, atacağı hafta yakındır diyeyim.
Az önce e, şimdi sen Ersin konuşurken sen üç dört defa bana baktın. Söyleyecek bir şeyim var, o yüzden hemen sana dönüyorum.
Ya Ade, Ade, Adem'i, evet evet Adem'i merak ediyorum sadece.
Hissettin mi? Doğru hissettin mi seni?
Ya Adem'i daha fazla görmek isterim. Bir de biz Novak diye bir futbolcu aldık. Nerede abi o adam ya?
Abi şu an Caner'i kim kesecek?
Ya Caner'i kesmesin de Caner'i kesmesin de ne bileyim mesela bir sol açık falan da deneyebilir hoca.
Caner en iyi sol beki.
Yani bir görelim abi, adam merak ettim yani.
Ama işte burada şunu söyleyeceğim.
Hocam
E, update gelecek takıma.
Ebrar Hoca ile F M oynanır. F M rating kazandırır. Bir düşünsene, Ebrar Hoca takımı sürüyor, sol açıkta Novak var.
Abi oynatırım.
Sosyal medya ne karışır be.
Oyna deli oynatırım.
Dener, dener çılgın hoca.
Bak alıyorum F M'de direkt genç Enes Ünal, Ali Akman hemen çift forvet. Vedat'ı direkt satıyorum.
Yeni mevki ekle falan hemen. <laughs>
Ya Ebrar Hocam Enes Ünal'ı babası almıyordur F M'de. Sen niye alıyorsun ya?
Kimi?
Enes Ünal'ı.
Yok abi iki sene önce. Şimdi değil.
Ha. <laughs>
Ersin, update'ler gelecek takıma. Bu update'lerden biri seni heyecanlandırıyor gibi hissediyorum.
Gerçekten.
Ee, o yüzden evet.
on bir numara.
Perotti.
Şey var ya, e, iki binler, iki binler Türk Spor Gazetesi manşeti.
Bir sessizlik oldu.
Daha bu takıma Perotti gelecek. <laughs>
Kampın yıldızıydı.
<laughs> Kampın yıldızıydı aynen. Yepyeni bir Fenerbahçe geliyor.
O her zaman ama hep öyle yapılır. Transfer yapılmayan mevki her zaman orada kim oynuyorsa kampın yıldızı ilan edilir.
Kolej havası vardı.
Yönetici.
Kolej havası evet.
Ama daha
Perotti dünkü Fenerbahçeli gibi falan.
kırk yıllık Fenerbahçeli.
İşte ben biraz oraya şey yaptım. İğneleme yaptım.
Ne diyorsun Perotti'ye?
Ya mesela Perotti, Sosa, Pelkas üçlüsünü aynı anda sahada görmek isterim ben bir.
Bir içim bir hoş oldu benim.
Bir, bir yükseldim.
<laughs> Bir yükseldim.
Ya çok teknik oyuncu. Fenerbahçe'de <laughs> Fenerbahçe'de fark yaratabilecek bir oyuncu. Ve ya Fenerbahçe daha sıkıntılı anları, mesela geriye düştüğü dakikaları henüz görmedi. Fenerbahçe çok iyi giden ve son beş yılda en iyi başlangıcını yaptığı sezonu, e, şu an devam ettiriyor. beş maç daha yenilgisi yok, nazar değmesin. üç galibiyet, iki beraberlik. Fenerbahçe geriye düştüğü maçlarda biz Perotti'den daha fazla sorumluluk bekliyoruz. Çünkü ya biliyorsun Anadolu takımı öne geçtiğinde kapayacak artık. Orayı açabilecek o isimlerin kimsenin işte ya Ademi ile forveti ikileyeceksin, ya Perotti gibi uzaktan şutlarla isimler arayacaksın veya kilit pas atacak, araya salacak Sosa, Perotti gibi isimlere yöneleceksin. Yani aslında Perotti bize oralarda lazım. Daha çok şükür ihtiyacımız olmadı ama ihtiyacımız olan, e, maçlar gelecek. Yani hemen kapımızda mesela haftaya Trabzon maçı var.
Perotti'nin yaşattığı heyecan sende nasıl böyle kelimelere dökülüyor?
Ya takımla çalışmaya başlamış. Açıkçası o sevindirici.
Var mı bir heyecan yapıyor mu sana?
Ya ben e, hep o hayatta da böyle her şeyin en başta en olumsuzunu düşünürüm. Olumlu olursa sevinirim abi. Beklenti hiçbir zaman girmem.
Hayda.
Tamam yani beklentiye girme, nötr kal ama yani.
İyi olursa.
Olumsuzu düşünürsen çekiyorsun, olumsuz hayatına çekiyorsun.
Ya ben en son e, Slimani'den ümitliydim. Ondan sonra hiç kimseden ümitlenmiyorum abi.
Tamam sen kulun kurban olayım, ümitlenme o zaman kimseden kardeşim.
Burada kapatabiliyor muyuz programı?
Zorlama abi işte söyledim yani, anladın mı?
Burada kapatabiliyor muyuz programı?
<laughs> Kes.
Senin, senin yalnız var ya bak o kadar programını izledim Ersin. Yüzünde böyle güller açan tek program bu program, biliyor musun?
Ya. Ya Fenerbahçe yenince ben hep böyleyim.
<laughs> Bak bize hiç şey yapmadı. Hani sizinle beraberim falan filan.
Bizle alakası yok. Siz kimsiniz?
<laughs> Ee, beyler o zaman şöyle bir şey yapacağım. Senin bana bahsetmek istediğini söylediğin bir konu vardı. Muriçi.
Evet. Bas.
Ondan da bahsedelim. Bu bölümde de veda edelim. Muriçi'den, Muriçi ile ilgili ne söylemek istiyorsun? Benim toprağımla alakalı.
Senin toprağınla alakalı. Yani girmesi beni çok memnun etti açıkçası. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde Vedat'ı izlemek, yani izlerken şey sözü aklıma geldi. Ünlü siyahi isyankar şarkıcı Bob Marley'in çok sevdiğim bir sözü vardır. Değil mi? Diyor ki, diyor ki ne? Bir yıldız gibi kayarım hayatından. Neydi lan, sözü unuttum.
<laughs>
Dur neydi lan? Bir yıldız gibi kayar geçerim hayatından mıydı?
Buradan şeye geçeceğiz.
Neydi?
Buradan şeye geçeceğiz. Serdar Ortaç, aşk bu kızıl ötesi.
Neyse burayı keseriz.
<laughs> Yaralı ötesi.
Ben hemen alayım
Kesmeyelim. Biz
Ha şey şey.
sorumluluğu.
samimi, biz samimi adamlarız. Kesmeyeceğiz.
Bir yıldız gibi kayar giderim hayatından.
Bak hatırladın.
Tamam.
Tamam dur gerisine bak. Yapabileceğim tek şey dilek tutmak olur arkamdan.
Arkamdan Aynen.
Heh tamam.
Ben de o zaman dileği tutayım.
<laughs>
Yani umarım bir gün doyamadık. İleride bir gün Fenerbahçe'de tekrar izleriz diyeceğim. Biraz fazla bir şey oluyor. Uçuk bir dilek <laughs> oluyor bu ama.
Yani görünce görünce mutlu oldum ben bayağı.
O zaman
Keşke bizde de oynasaydı. Bu arada Mehmet Topal da dün bir paylaşım yapılmış. Ee, hani üç farklı formayla e, Şampiyonlar Ligi'nde oynayan ilk Türk futbolcu olarak değil mi Ersin?
üç farklı on yılda iki bin, iki bin on, iki bin
Ha on yılda evet evet. <clears throat> iki bin, iki bin on, iki bin yirmi.
Kral hep, hep kademene giriyorum bak.
Ee,
<chuckles>
abi orada da şey var. Keşke Fenerbahçe'de olsaydı falan. Ciddi anlamda Şampiyonlar Ligi'ne de Vedat'la ilgili onu söylerken hasret kaldık.
Değil mi?
Umarım bu sene şampiyon oluruz da gideriz diyelim.
Bir tarafım kırık kaldı Vedat'tan sonra.
Ha işte diyor ki ne?
Ben doldurayım orayı.
Vallahi yani kalbimin bir tarafı kırık kaldı Ersin.
Fenerbahçe'den giden Deniz Türüç de Şampiyonlar Ligi maçına çıktı. O kardeşimizi de hiç özlememişiz. Çok iyi oynadı ama Başakşehir'de mutluluklar diliyoruz.
Abi
Çok orada başarılı.
Hasan Ali Hasan Ali bile çıktı.
Hasan Ali değil ya, Deniz Türüç.
Ersin
Yok Hasan Ali bile kadrodaydı.
Ha. Deniz Türüç çok iyi oynadı bu arada.
Ersin şey yaptı. Beşinci viteste girdin ama hemen. Fenerbahçe'den giden kardeşimiz diye. <laughs>
Kiralık ama artık oralar dolu.
Kiralık aşk.
Şimdi o zaman <laughs> Şimdi o zaman bu bölümü de e, yavaş yavaş kapatalım, veda edelim. Ama üçüncü bölüme yine bekliyoruz. E, bir hatırlatma daha yapmıyorum.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Yapayım mı? Ben de abonelik yani.
Kitabımız var.
Evet, kitabımızı lütfen onu da bak direkt pilot kameradan.
Sevgili Serkan Akkoyun abimizin güzel bir kitabı. Tavsiye ederiz.
Evet.
Mutlaka okuyun. Hayata dair de, sadece futbola dair değil aynı zamanda hayata dair de ciddi anlamda birçok çıkarım elde edebileceğiniz e, hikayeler barındırıyor diyelim.
Yemin ediyorum avukat ciddiyetini getirdim bir anda böyle.
E, birden geçelim.
Hepimiz durduk, seni dinledik. Arkadaşlar üçüncü bölümde görüşürüz o zaman.
Hadi Trabzon'a.
Hemen atın öbür tarafa gelin. Birimiz böyle yapıyor, birimiz böyle yapıyor.
<chuckles>
<laughs> Görüşürüz üçte.